on Nisan iki bin yirmi beş Gelişim Ligi mücadelesi T E D Atakent Gençlik'le karşı karşıya. İlk şut İzdoruk olmadı. İzdoruk, Can Oktay, Kerem Doğu, Ares Tokgöz ve Mehmet Beşim var sahada. Evet, Mehmet Asaf Beşi sahada. Ee, T E D'de Atakent hücum var. Çınar Kaan, Emir Kaan, Rüzgar Akın, Ahmet Efe Çağlar artı bu şutu kullanan ve basketi yapan Murat var. iki sıfır Atakent üstünlüğü var. Bir de Atakan var. Şu altmış dokuz numara da Atakan. Top oyun dışında bu arada. T E D savunmasından iki sıfır önde başladı Atakent, basketiyle başladık mücadeleye. Can Oktay başlatıyor oyunu. Can Oktay bıraktı İzdoruk. İzdoruk dondu. Pas yüksek içeriye. Mehmet Asaf çevirdi. Kerem Doğuştu var. Olmadı. Savunma topu sahibi Genç Atakent geliyor Emir'le. Emirkan. Emirkan üçlüğü var. Genç Atakent'te çemberin içinden dönen top. Ahmet Efe bıraktı bası. Faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Genç Atakent. Murat ilk atış yaptı basketi. Üçüncü sayısı Genç Atakent'in. Murat ikinci ve son atış gelecek. İkinci atışta başarılı. Dördüncü sayısı Genç Atakent, dört sıfır üstünlüğü var. Can Oktay geldi hücum alanına. Ted'de Can Oktay döndü Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. Ares indirdi. Kerem Doğu. İzdoruk. İzdoruk dondu yukarı Can Oktay. Ares Tokgöz. üç sayılık atış Ares. Savunmanın ellerinde direkt Ahmet Efe. Emir Kanlı geliyor. Genç Atakent yeniden hücuma. Ahmet Efe bıraktı Atakan. Atakan pası var. Emirkan. Murat. Murat Ali indi. Steps yaptırdı Mehmet Asaf. Bir dokunuş. Steps yaptırdı rakibine. Baba otur canını yiyeyim. Otur baba. <laughs> Çocukları çekelim. Can Oktay bıraktı. Ares Göz. Ares döndü. Kerem Doğu. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf bıraktı. Can Oktay indirdi Kerem'e. Kerem Doğu döndü. Ares Tokgöz şutu olmadı. O ilk basketi bulamadı henüz T E D. Adım adım dakikalar geçtikçe gerginlik yaratır takımda bu. Emirkan. üç sayılık Emirkan olmadı. Kerem. Kerem Doğu'yla geldi T E D. Bıraktı Ares'e. Ares Tokgöz tekrar Kerem indirdi Mehmet Asaf. Mehmet Asaf tekrar Kerem'e yüksek oldu. Ares çevirdi çıkmadan. İzdoruk bıraktı Can Oktay. Ares tekrar. Ares içeride. Mehmet Asaf'a yükseltti. Onun üçlüğü geldi. Olmadı. Can Oktay savunmayla mücadelesini kazandı topu. Can Oktay döndü köşeye. Kerem Doğu üçlüğü var. Ted'de olmadı. Çemberde biraz düşündü bile top ama. Savunmanın ellerinde Emirkan'la hücum yeniden Genç Atakent'in bıraktı bası Ahmet Efe direkt şuta gitti, yaptı basketi, üç sayılık atış. yedinci sayısı Genç Atakent'in. Mola geldi oyuna. T E D molası var. Maçın ilk molası karşılaşmada. Mola dönüşü Can Oktay'la başlıyor. T E D oyuna. Ares, Mehmet Asaf. Mehmet Asaf geldi. Döndü pası. İzdoruk. Ares Tokgöz. Mehmet Asaf. Steps yaptı. Mehmet Asaf hayır, çizgiye basmış pardon. Atakan başlattı oyunu yeniden. Genç Atakent'te Emirkan. Emirkan geldi. Atakan. Atakan hala veremedi. Şimdi bıraktı Emirkan. üç sayılık atış denemesi olmadı. Mehmet Asaf. Blok var. Tekrar kazandı Atakan. Emirkan indirdi köşeye. Ahmet Efe şutu geldi. Yaptı basketi Ahmet Efe, iki sayılık. dokuzuncu sayısı geldi Genç Atakent'in. Can Oktay. İzdoruk. Ares Tokgöz. Ares döndü. Mehmet Asaf indirdi. Can Oktay köşede yükseltti. İzdoruk döndü. Kerem bıraktı. Ares Tokgöz üçlü. İlk basketi geldi. Ted'in neredeyse dört buçuk dakika sonra gelen bir basket. Atakan şimdi rahatladı takım. Ahmet Efe. Ahmet Efe dondu pası. Şut geldi, üç sayılık olmadı. Atakan içeride tuttu. Tekrar Ahmet Efe şutu var. Olmadı. Ares Tokgöz aldı rebound Kaan'dan önce. Hızlı hücum Ted'in Ares. Ares geldi içeri. Faul düdüğü var. Emirkan faulü.
dokuz üç Genç Atakent üstünlüğü var. Mola geldi bir kez daha oyuna. Bu kez sanırım evet Erman Koç almış molayı Genç Atakent adına. Ares'le başlayacak. Mola dönüşü T E D hücumu yeniden. Ares bıraktı Kerem Doğu. Savunma dokundu topuna, top oyun dışında. Tekrar başlatacak Ares oyunu. Ares İzdoruk çıktı boşa. Ares Tokgöz. Kerem Doğu. Kerem bıraktı. İzdoruk. Mehmet Asaf. Can Oktay. Can Oktay geldi. Ares hücum süresi sona erdi diyor. Karşılaşmanın hakemi T E D için. Genç Atakent başlattı oyunu. Emir Atakan dondu terse. Dibe indirilen pas Kaan yükseltti tekrar. Kaan değil o, özür diliyorum. Murat şut geldi, olmadı. Top çemberde sekti. Kerem'in ellerinde. Kerem Doğu'yla geliyor. T E D hücuma yeniden. Kerem Doğu. Dondu Mehmet Asaf. İndirdi Can Oktay. Can Oktay, Mehmet Asaf, Ares Tokgöz. Tekrar Mehmet Asaf. Mehmet Asaf dondu. Ares dipte. Ares. Ares çıktı oradan. Ares dondu. Kerem Doğu buldu üçlük fırsatını. Kerem olmadı. Ares tekrar aldı reboundu. Dondu yaptı turnikeyi. Basket faul. Ares Tokgöz. Son dört dakika ilk periyot. Farkı dörde indirdi. dokuz beş yaptı skoru. dokuz sıfırla başlayan maçta Ares basket faul atışı olmadı. Kaan aldı savunma reboundunu. Kaan bıraktı Emir. Emir Kaan pası Murat. Geldi hücum alanına. Turnike şut olmadı. Rebound savunmanın. Hızlı hücum var. Ares Tokgöz. Ares faul düdüğü var. Karşılaşmanın hakeminden Atakan'a faul düdüğü geldi. Tekrar Ares'te başlayacak hücum. T E D adına üç kırk üç kalan süre. İlk periyot. Ares. Ares bıraktı. Kerem. Can Oktay. Steps kararı var Can Oktay için.
Şaşırdı karara Can Oktay. <laughs> Emir başlattı Atakan. Baskı var Ted'den. Pas yüksek. Ares kazandı topu. Ares Tokgöz. Ares getirdi. Kerem Doğu gönderdi iki sayılık bu kez. Kerem Doğu basketi. dokuz yedi skor. Farkı iki sayı indirdi. TED baskısı var. Nefes aldırmıyorlar. Kazandı topu Mehmet Asaf, bıraktı Can Oktay. Beraberlik geldi. dokuz sıfırdan dokuz dokuza getirdi oyunu. TED. Atakan. Genç Atakan hücum var. Atakan döndü, Mehmet Asaf dokundu ama top Murat Ali'de kaldı yine. Bıraktı pasını Emre Kan. Emre. Emre çekildi. Mehmet Asaf bloğu var. Ares teknik faul geldi Erman Koç'a. Te- teknik faulü kullanacak. Mehmet Asaf. Olmadı. <coughs> TED başlayacak tekrar oyunu, özür diliyorum. Kendi alanından Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. İzdoruk. Mehmet Asaf. Tekrar İz. Kerem Doğu. Mehmet Asaf indirdi Can Oktay. Ares Tokgöz üçlüğü geldi. Ares Tokgöz. Öne geçirdi Ted'i on iki dokuzda. Son iki dakika yirmi beş saniye ilk periyotta. Ahmet Efe bıraktı. Atakan getirdi. İndirdi içeri. Kaan yaptı basketi. Can Oktay. Can Oktay döndü. Yükseltecek Mehmet Asaf. Emir dokundu. Ares tekrar kazandı topu. Ares bıraktı. Kerem Doğu üçlüğü geldi. Olmadı. Savunma iki oyuncu birden anlaşamadılar ama şimdi top Genç Atakent'in. On iki on bir TED üstünlüğü var. Atakan getirdi. Bıraktı pası Atakan. Dondu yukarıya tekrar Ahmet Efe. Emir. Emir Kaan üçlüğü geldi. Genç Atakent'te olmadı Murat'ın dokunduğu top. Savunmanın ellerinde iz bıraktı. Şimdi hücum Can Oktay, Can Oktay turnikesi Can Oktay on dört on bire getirdi skoru. bir dakika yirmi beş saniyemiz kaldı ilk periyotta artık. Murat.
Murat yüksek pas. Emir, Emir Kaan hücum alanına yine yüksek Atakan. Sağına döndü Atakan Kaan. Kaan steps yaptı Kaan. bir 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 kalan süre. İlk periyot dokuz sıfırdan on dört on bire geldi. Karşılaşma T E D üstünlüğü var şimdi. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. Kerem Doğu dondu. İzdoruk. Pas Can Oktay'a. Mehmet Asaf. Ares. Ares gitti içeri. Ares penetresi dondu pası. Kerem şutu var. Kerem Doğu olmadı. Atakan aldı reboundu. Hızlı hücum Genç Atakent'in Ahmet Efe. Dondu geriye. Atakan bıraktı. Emir. Murat. Düşündü önce. Sonra şut kullandı. Yaptı basketi. on dört on üç farkı bire indirdi. T E D geliyor hücuma Can Oktay'la. Can Oktay dondu. İzdoruk yükseltti. Mehmet Asaf pası. Ares Tokgöz indirdi. Kerem Doğu. Savunma dokundu Ahmet Efe topuna. iki bir numara mücadelesi. on altı nokta sekiz saniyemiz kaldı. İlk periyotta Ares başlatıyor oyunu yeniden. Ares Tokgöz bıraktı Kerem'e. Top oyun dışında. Yine başlatacak oyunu Ares. Ares Tokgöz bıraktı pasını. Can Oktay. Can Oktay steps kararı var. Can Oktay için on iki saniye kaldı Genç Atakent'e. Emir başlatacak oyunu. Emir Kaan, Atakan hareketlendi. O Murat'la oynadı. Murat Ali bıraktı pasını. Emir dört kişi arasında çıkardı hücum alanına. Ahmet Efe şutu var. üç sayılık atış Ahmet Efe on altı on dörde getirdi skoru ve ilk periyodu Genç Atakent on yedi on dört mü? Bir sayıyı nereden buldular? Onu anlamadım. <laughs> on yedi on dörtmüş ilk periyot.